Çok iyi ya, çok iyi ya. Bu kadar ya. Olay bu işte. Neydi buranın adı?
Okul.
Okul. Okul. Aklımda tutayım. Arkadaşlarla sık sık geliriz artık.
Aa, Ayşegül, hani gelmeyecektin sen?
Ya aslında gelmeyecektim de arkadaş ısrar etti.
Ha.
Selam. Adın ne?
Ceren, senin?
Adım ne benim?
Adın şey... Adın... Adın... Adın Tarkan Tan. Hani çok iyi dans edip şarkı söylüyordun ya. <laughs> Adı Tarkan Tan. Ee, Tarkan Tan Soltürk.
Çok iyi ya.
Ya. Tarkan Tan, bize meyve suyu alır mısın?
Meyve suyu mu? O ne?
<laughs> Ay çok alemsin. İşte şuradakiler. Hadi git getir.
Tamam. Huh.
Ay Ayşegül, nereden buldun bunu ya? Çok tatlı.
Şey, halamın bir öğrencisi de gitar dersi alıyor.
Vay be, gitar da mı çalıyor?
Hı hı.
Eh, o zaman seni verdim gitti. <laughs>
İki çeşit meyve suyu varmış. Turuncu ve kırmızı.
Turuncu ve kırmızı mı? Ay ben bayıldım sana ya Tarkan Tan Soltürk. Hadi bırak şunları dans edelim.
Dans mı? Hadi hemen tut bakayım şunları.
Ha?
Yok, ben meyve suyu içeyim.
Ha. Huh. Hadi.
Tut bakayım şunu.
Ha.
<laughs>
Uh.
Murat.
Evet, önce birer meyve suyu içelim. Daha sonra da kendimizi müziğin akışına bırakalım. Yürüyün kızlar.
Sakın bir yere ayrılma.
Sakın bir yere ayrılma.
Sakın bir yere ayrılma.
Yaktın bizi Selim ya. Bunlar hep senin hayır diyememe huyun yüzünden.
Ne güzel basket maçı yapacaktık. Selim beni dinliyor musun?
Ayşegül.
Abi ben Murat, Murat, Selim. Eyvah uçtu beni Ayşegül sanıyor.
Bakın bu son şansımız ona göre. Hazır kızlar meyve suyu alırlarken hadi gidelim. Yoksa bunlar bizi sabaha kadar dans ettirecekler. Biz de sabah antrenmanda yorgunluktan öleceğiz. Hadi abi.
Çok iyi fikir. Tuttum bunu. Hadi gidelim. Hadi Selim.
Abi siz gidin, ben gelmiyorum.
Ne?
Ne demek gelmiyorum ya? Basket sahasında bekliyoruz seni.
Eyvah Cenk dönüyorlar yürü. Geliyorlar geliyorlar.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Arkanda kaç.
Selim nereye bakıyorsun? Aa, Ayşegül değil mi o? O dans ettiği çocuk kim?
Adı Tarkan Tan Soltürk. Evet, meşhur Tarkan'ın en yakın arkadaşı. <laughs> Ve evet, Tan Sağtürk'ün de yeğeni. Yani anlayacağın Ayşegül bir, Tuğçe sıfır.
Dans edelim hadi.
Ya yok Tuğçe, ben dans etmeyi pek sevmem. Etmesek?
Ne? Ne diyorsun sen Selim? Partiye geldik. Dans etmeyeceğiz de ne yapacağız? Bu partinin amacı dans etmek.
Ya benim için dans etmek bir amaç değil, araç.
Neyin aracı?
Bilmem, başka bir şeyin.
Ay inanmıyorum sana Selim ya. Zaten gözlerini şu ezik kızdan alamadım bir türlü. <laughs> Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Hem Selim'i dans ettireceğim hem de Ayşegül'ü kıskandıracağım. <laughs>
Hmm.
Aa,
Ne haber? Benim adım Tuğçe.
Merhaba, ben de Tarkan Tan.
aa, ya, ya.
Hmm.
Ya Ayşegül sıkıştırmasana, dans edelim.
Tarkan Tan, ben bir arkadaşın yanına kadar gidiyorum.
Güle güle.
Tamam.
Ne haber Selim?
İyidir, senden ne haber?
Benden de iyidir.
Kıyafetin çok hoş.
Ha, teşekkür ederim.
Arkadaşın iyi dans ediyormuş.
Ha, o mu? Öyledir.
Aranız iyi galiba.
İyidir iyidir. Yani o anlamda iyi değil. Farklı anlamda iyi.
Hı hı.
Sen dans etmiyor musun?
Dedim ya, ben dans etmeyi pek sevmem. Yani başkalarının önünde.
Peki yalnızken dans eder misin?
Aramızda kalacak ama, tamam mı?
Tamam.
İyi o zaman. Evet, bazen evde ediyorum. Ya başkasına söylemeyeceksin, söz mü? Söz mü?
Söz.
Bravo! <laughs> Harika!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.